Yerel füzeleri olan
Ay tablet oynayayım şöyle.
1 kilogram patlayıcı başlığa sahip bu füzenin menzili Ardından 12 kilometre menzilli bir 5 kilogram başlıklı Kassam 2 üretildi.
Allah. Düşmesin şöyle. Piş.
Bu füzelerin ardından gelen evrimlerle M75 ve Ayyaş 250 füzeleriyle envanter büyüdü.
Piş. Ya birazcık sessiz olsana. Piş.
En büyük kazanımı İsrail toprakları vurulabilecek mesafede olmasıydı.
Yılancığım şunu dürter misin? Tamam dürteyim. Benim de zaten canım çok sıkılıyordu.
Menzilden sonraki en önemli gelişme ise füzelerin yönünün belirlenmesi ve yeteneklerinin artırılması oldu. Tabi bunların yapılabilmesi için halihazırda toprak altında tutulan füzeler biri tünellerdi.
Hopiş. Of susmuyor. Yapacak bir şey yok.
Asıl amaç Gazze'ye yönelik harekatları önlemek, malzeme tedariği ve harekatın liderlerinin korunması olarak belirlenmişti.
Of ya aynen. Benim de canım çok sıkıldı. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ay.
Bunun yanı sıra keşif ve saldırı İHA'ları da satın alındı. Son olaylarda tünelin de kullanılması Tüm bu gelişmeler Filistin'in direnişi için çalışan mühendislerin bir başarısı olarak gösteriliyor.
Of sen de 2 saattir yanımdasın ya. Bir git rahat bırak beni. Ay. Kız kardeşlerim de zaten beni almıyor oyuna falan.
Menziline göre maliyetlerse değişkenlik gösteriyor. 100 dolardan 3000 dolara kadar bir maliyetle üretildikleri.
Yok ya gitmeyeceğim. Ha ben de tuvaletimi edeyim böyle. Ben de banyoda birazcık yüzmeyi çok seviyorum ya. Çok ama çok seviyorum. Ay bu ses ne ya çocuklar, bu ses ne?
Kassam Siperleri rakamı 5000 olduğu iddia ediliyor.
Çocuklar bu ses de ne ya? Of anneciğim.
Sistemin Mart 2017'de teslim edilerek 7 Nisan 2017'de Gazze'den gelen bir Grad füzesinin önlenmesiyle operasyonel hale geldiği bildiriliyor.
Şeyin süslünün horlanma sesi. Ya sen ne 2 saattir uyuyorsun?
Savunma doktrininin önemli bir parçasını ve ilk katmanı oluşturan İsrail Füze Savunma Mimarisinin temel amacını füze atım kapasitesinin tahmin edilmesi ve füzelerin havada imhası için erken uyarı, tespit ve aktif savunma sağlanması oluşturuyor.
Uyan kızım. Uyan. Of tamam anneciğim ya. Ay. Bari birazcık şurada sabahlama yapayım. Allah'ım ya Rabbim. Kızım siz ne oraya?
Çok fazla roket İHA füzesi bazılarının radardan kurtulmasına neden olabiliyor.
Sen neden gitmiyorsun erkek arkadaşı?
Hangi füzeye müdahale edileceğini ise vereceği zarara göre tespit ettikten sonra karşı atak başlatıyor.
Tamam gidiyorum. Allah'ım yarabbim. Kızım sen ne yapacaksın? Bilmiyorum anneciğim. 2 saattir evinde götürmüyorsun. Tıs sen ne yapıyorsun? Senin de of ya ne yapacağım diye sesin geliyordu. Of anneciğim ya. Kızım sen de ne yapıyorsun? 2 saattir tablet mi oynuyorsun ya? Ay anneciğim oynuyorum. Of kızım of. Sen de o bir tableti bırak bakalım.
Çocuk kadın demeden hedef attığı bombalarla binlerce kişiyi hayattan kopan İsrail, buna rağmen özellikle batılı ülkelerin sınırsız desteğiyle ablukayı almayı başardı.
Birazcık kardeşlerinle oyna. Sen 2 saattir ne yapıyorsun o tuvalette?
Bu da şüphesiz İsrail'in yeni cepheler açma ihtimalini kuvvetlendiriyor.
Anneciğim çık tuvaletini yaptıysan.
En olası hedefse elbette Suriye. Fakat öyle bir ihtimal var ki yaşadığımız coğrafyada büyük bir kaosun yaşanmasına sebep olabilir.
Tamam tamam. Git orada peçete var. Tamam.
O da Hamas'la Suriye ilişkileri olan İran.
Oğlum sen hasta olacaksın. 2 saattir banyoda ne yapıyorsun?
Doğu Akdeniz'e gönderilen ABD gemisinin İran'la doğrudan bir ilişkisi olmasa da her ihtimale karşı buraya gönderildiğini bilmeyen yok.
Anneciğim birazcık suya giriyordum ama sıcak suyu sıcak yani. Allah'ım yarabbim.
O halde İran'ın nasıl bir tavır alacağına da bakmamız lazım.
Sen bana sabır ver Allah'ım ya. Ya siz niye böylesiniz? Birisi tuvalette, birisi banyoda, birisi tablette, birisi arkadaşında, birisi horluyor, birisi can sıkıntısından patlıyor. Bu ne ya? Allah'ım yarabbim.
Mesela bu görüntüler İran'dan.
Durun ben size birazcık yiyecek bir şeyler getireyim.
1984'ten bu yana İran'ın yer altına yaptığı üsler var. Bu üslerde balistik füzelerden İHA'lara kadar birçok silah mevcut.
Anneciğim sadece bize getir. Evet biz yemiyoruz. Biz zaten yemiyoruz.
Yeraltı üslerinin ülke geneline yayıldığı ve metrelerce yerin altına inşa edildiğine dair kuvvetli tespitleri bulunuyor.
Of, of çocuklar başımın belası çocuklar.
Peki bu kadar gizliyse İran bunları neden paylaşıyor olabilir?
Sizden neler çektim ben.
Amerika Birleşik Devletleri o gemiyi Doğu Akdeniz'e neden gönderdiyse İran da o yüzden paylaşıyor olabilir mi mesela?
Of. Gidip size yiyecek bir şeyler getireyim.
Bence cevap bu. Bu görüntülerin psikolojik amaçları var.
Şöyle ayarlayabilirsem.
Bana karşı atacağın adımlara dikkat et demenin bir diğer yolu. Şimdi ben ne düşünüyorum birkaç cümleyle anlatayım. Hamas'ın silahlı kanadının yaptığı saldırıyla bölgedeki çatışmalar yerini bir savaş ortamına bıraktı.
Getirdim çocuklar. Kurabiye yemek isteyen kim?
İsrail'in nerede duracağını ise kestiremiyoruz. Bölgeyi komple vurma bahanesiyle kendine yeni yerleşim alanları açmak isteyebilir veya Amerika Birleşik Devletleri'nin de desteğiyle savaşı daha geniş bir alana yayarak İran'a saldırabilir.
Elma yemek isteyen kim? Kardeşim, birazcık tableti bana verir misin?
İran'ın nükleer çalışmalarını hesaba katarsak bu ihtimalin zor olduğunu düşünüyorum.
Kardeşim senin telefonun tabletin var ya.
Orta Doğu'nun en iyi istihbaratı olarak sunulan Mossad ve yenilmez denilen İsrail askerinin güçlü durumdan kolay kolay kurtulması mümkün görünmüyor.
Of ama onu sevmiyorum. Ekran çok küçük. Kardeşim hayır. Ya ne oluyor çocuklar?
Bu durum İsrail'i daha da hırçınlaştırabilir.
Tabletimi vermiyor. O senin tabletin değil ki.
İsrail'in buna misliyle karşılık verdiğini bilmesine rağmen Hamas'ın böyle bir atak yapması birçok komployu da beraberinde getirmişti.
Git senin orada tabletin var. Kız haklı valla. Ekranı küçük anne.
Örneğin İsrail'in bu saldırıyı gerekli göstererek Gazze'yi vurmaya başlayacağını iddia edenler vardı.
Çocuklar, yemek yemek isteyen kim? Ben yemeyeceğim.
Sanki İsrail'in Gazze'ye saldırı yapması için bir gerekçeye ihtiyaç duyuyormuş gibi.
Yem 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 yem. Sessiz uyusam hiçbir şey olmaz herhalde.
Yıllardır baskı ve tehdit altında yaşamaya çalışan Filistin halkının toprakları işgal edilirken onların payına düşen sanırım ses çıkarmadan gösterilen yerde yaşamaktı.
O da istemiyor. Ben de istemiyorum. Çikolata olmazsa ben hiçbir şey yemem.
Bölgesel tehlikenin en üst düzeyde olduğunu zaten görüyoruz.
Ama birazdan yerim. Çık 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 çık.
Yaşanan insanlık dramına karşı Batı'nın tarafını çoktan seçmiş olması burada ölümlerin artacağına yönelik ciddi baskı haline getiriyor.
Sincapım ben bir sincapım. Sincap sincapım. Şişt şişt şişt. Ay acaba suya girsem mi?
Akli selim insanların bir gibi en insani koşullardan bile mahrum bırakılan Filistin halkına karşı artık seslerini yükseltmesi gerektiğini düşünüyorum.
Af ya, tuvalette de çok rahattım ama keyfimi bozdular.
Sizin bu konuda fikirlerinizi de merak ediyorum.
Üstünde oturayım bari tuvaletin.
Yorum kısmından fikirlerinizi bizimle paylaşırsanız.
Üstünde oturayım ben de tuvaletin. Ay ben de hafif şöyle elimi sokayım derken düştüm. Neyse şöyle sokayım elimi hafiften. Çocuklar, yemek yemek Allah. Yemek yemek isteyen kim diyorum. Anneciğim ben ve ben.
Efendim, İsrail-Hamas çatışmaları 14.
Tamam hadi istediğiniz yiyin. Ben kurabiye alacağım. Çok güzel tadı var. Ben senin gibi şişko olmamak için elma yiyeceğim. Bir kere biz ikiziz.
Efendim, İsrail-Hamas çatışmaları 14.
Şişko olabiliriz.
gününde artık ve CNN Türk ekipleri Enver Kaptanoğlu, Emir Ünlü, Fulya Öztürk özel haberler takımımız ve Halil
Ama şişko olan ben değilim. Şuradan köşeden ısırayım. Of Allah'ım yarabbim ya. Neyse birazdan.
Ve ben geçen hafta Cuma günü Mescid-i Aksa'da yaşanan olayları ilk defa ve sadece o anları canlı yayında gösteren bir kanal olduk biz.
Çocuklar bu arada birazdan banyo saati, herkes kendini yıkayacak. Büyükler küçükleri yıkayacak, haberiniz olsun. Yani biz onu nasıl yıkayalım? Vallahi beni hiç ilgilendirmiyor.
Ne oldu geçen hafta Cuma günü?
Ay ay.
Mescid-i Aksa çevresindeki çalışanların üzerine gaz bombası atıldı.
Anne ne kadar da yoruldum ya. Allah. Aa, bu arada size erkek arkadaş kızlar.
O esnada sadece Halil ve ben vardım ve canlı yayındaydık.
Efendim anneciğim.
Bütün İsrail polisinin yapmış olduğu o saldırıyı, o engellemeyi hepsini canlı yayında gösterdik.
Bu arada sizin erkek arkadaşlarınız size çiçek getirmişti. Ne çiçeği?
Sadece CNN Türk değil o.
Getirmiştir size hemen.
Ne olduysa aslında O yayınlardan sonra oldu.
Al bakalım.
Ben aslında ilk defa dün tehdit almadım.
Seninki şöyle güzel bir çiçek getirdi.
Bunu açıkçası söyleyeyim, sakladım.
Seninki.
Bunu kanaldan da sakladım, yöneticilerimden de sakladım, ailemden de sakladım, herkesten sakladım.
Seninki de şöyle gül getirdi. Al bakalım. Dedi ki kokla, ikinize de dediler ki koklayın koklayın beni hatırlayın demişler sizin sevgilileriniz.
Mescid-i Aksa'daki şu görüntüler, o gaz bombalarının, plastik mermilerin kullanıldığı, o çok gerçekten zor anlardı.
Of of, onlar da peşimizi bir türlü bırakmıyor ya.
Bizim için de zor anlardı. O anlar yaşanırken biz canlı yayında bütün olup biteni yaklaşık 2,5 saat
Eyvallah. Beni ilgilendirmiyor.
Uzun video çekilmez oluyor.
canlı yayında verdik. Telegram sayfalarında benim fotoğraflarım yayınlanmaya başladı.
Hadi yıkanın çocuklar. Ay.
Ben bunların hepsini zaten bir haftadır görüyordum, biliyordum ama yapmadım, sustum, herhangi bir korkma falan yok.
Of ya da siz ben yıkayayım, siz şimdi yemek yiyorsunuz. Ya.
Bunu kanalıma da haber vermedim açıkçası.
Evet anneciğim, sen yıkasan çok iyi olur.
Ben orada çünkü olmam gerekiyor ve işimi yapmam gerekiyordu.
Bence de. Of, ben çocukların banyoları da bana kaldı şimdi ya.
Öyle de oldu. Bütün en riskli yerlere elbette güvenliğimizi alarak, sağlayarak zaman zaman risk alıyoruz mesleğimiz gereği.
Allah. Sürekli düşüyor şu kamerada.
Girerek bütün olanı biteni anlattık biz.
Şöyle.
Şimdi Fulya, aslında buradaki asıl mesele, yani benim gördüğüm kadarıyla bir iletişimci olarak, yıllardır bu işi yapan birisi olarak, evet bu olaylar hep burada oluyordu.
Hı. Allah.
Fakat özellikle senin bu Karabağ Savaşı'ndaki etkin ve buradaki yayınlarının ülkede ve dünyadaki etkisi açıkçası sürece başka türlü bir yöne doğru çekmeye başlamıştı.
Ay, yanlışlıkla suyun içine düştüm. Çocuklar hadi gelin sizi yıkayalım. Tıs tıs önce beni yıka. Tamam gel tıs tıs.
Yani şu andaki etkinden dolayı bir sıkıntı olduğunu söylemek mümkün.
Gir bakalım.
Yani ama tam olarak biz gittiğimizde orada bir savaşın ortasında ortamı gördük.
Tıs tıs. Efendim anne. Sen ergen değil misin? Evet. Kendin yıkanabilirsin. Yıkan çık şuradan.
Tam olarak yaşananları aktarma eğiliminde olmak bile aslında bir sıkıntı yaratıyor.
Çık çık çıktım. Tamam. Ya ben...
Şimdi orayı açık açık kullanalım.
Hadi sen de gel. Of tamam.
Yani sen bir tehdit edildin, yönetime bildirildi.
Geliyorum anneciğim.
Demirören TV Medya Grup Başkanı Murat Yaycı da dönmeni istedi.
Oh hadi gel seni de yıkayalım.
Aslında sen dönmek istemedin. Yani onu açıkça söyleyelim.
İkinci sezona gelmeyi unutmayın.
Biz de senin dönmeni istedik ki çünkü insan sağlığından daha önemli.
Görüşürüz.